Hepinize merhaba arkadaşlar. Hexxit'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde biliyorsunuz kalede bir izdiham yaşanmıştı. Ve orada ezilip ölüp yeniden evde doğmuştuk. Ben şimdi size şunları göstereyim. Şöyle bayağı bir kendime yemek yapıyorum burada. Ondan sonra hemen şurada kendimize bir tane diamond zırh yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir tane pantolon ve chestplate yapacağız. Tamam. Bunları buraya dizeceğim ve üstümdekiler kırılınca giyeceğim. Ondan sonra şunu şuraya takacağım. Aa, atmayacağım pardon. Ne işe yaradığını hiç, hiç bilmiyorum. Sağ tıklarsam. Ha, oklarımı içine koyuyor. Tamam, güzel, tamam. Bunu da buraya koyuyorum. Sonra ok atabiliyor muyum? Atamıyorum ki. Bakayım şöyle yaparsam. Allah Allah, oklarım gitti lan, neyse. Ondan sonra bakın şurada bayağı bir kılıcımız oldu. Şurada bir tane de silahımız falan var. Ben ama şunu kullanacağım şimdilik. Hatta bunu kullanayım, sonra bu kırılınca bunu kullanırım. Tamam. Şurada madenleri görüyorsunuz zaten. Yani hiç söylemeye bile gerek yok. Bayağı bayağı güzel. Hatta ende bile gidebiliriz. Şöyle ender gözümüz var. Burada yemeklerimiz ve burada da değişik eşyalarımız işte böyle görüyorsunuz. Hepsini yerleştirdim. Ondan sonra yanıma bir de ekipman aldım. Şöyle yemek, işte bir tane böyle torch falan aldım. Buradaki yemekleri de alalım. Ve gidelim arkadaşlar. Bir de tarlaya bakacağım son bir kez. Tarlada hiçbir değişiklik yok. Tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurayım ve izdihamın yaşandığı bölgeye gidip tekrar videoyu açayım. Evet, ben oraya geldim sanırım. Bakayım. Aynen gelmişim. Buradaydı hepsi, ne oldu? Abi hepsi gitmiş. Bir dakika. Neden böyle oldu acaba? Neyse, en üstten başlayarak chestleri kontrol edeceğim şimdi. Şöyle daha üstü var mı bunun ya? Şuradan başlayayım. Bir tane daha silah almayacağım. Madenleri bir alalım yavaştan. Tamam. Allah Allah ya, ben burada savaşmak istiyordum ama hepsi ölmüş ya. Neden acaba? Ne oldu acaba? Şuralara bakalım. Aha, daha üste çıkıyor ya. Bayağı bir büyük. Bu ne? Çikolata şeyiz. Allah Allah. Neyse tamam, buradan ineyim. Şunu da kıralım. Buralarda bir şey yok, tamam. Aşağıdaki chestlere bakacağım.
Aha şuradan XP'leri alayım bari lan. Tamamdır. Neredeydi orası? Ben nereye sığınmıştım en son? Şurada bir yere. Aha burada chestler var. Tamamdır, hemen çantamıza koyalım bunları. Şöyle. Amma çok item çıkıyor ya vallahi. Bu ne? Speed. Oo, speed'i kullanırım. Güzel. Tamam. Hatta ve hatta ben bunları çıkartıp yenilerini giyiyorum arkadaşlar artık. Çünkü bunlar kırılacak. Savaş esnasında kırılırsa kötü olur. Burada ne var? Burada da tekrardan maden var. Güzel güzel. Bayağı güzel. Daha bir sürü chest var, merak etmeyin. Hepsine bakacağız. Ben böyle yavaş yavaş bakıyorum. Buradaki deriyi almayacağım ya. Deriye hiç gerek yok. Aa, zombi geliyor. Bakın bu daha çok hızlı ok çekiyor arkadaşlar. Ben buna enç basarım ben buna. Oo, hep de hatta 1000. Vay be. 1000 baksanıza. Dayanıklılığa bakın. Çok fazla. Aa, burada pek güzel bir şey yokmuş. Tamam, bunları da dizelim. Hatta yemek sandığıma dizeyim ben bunları ya. Şöyle. Şöyle dizelim. Tamamdır. Bunları da buraya. Evet, güzel. Şimdi şu speed'i içeyim mi acaba? Ya da daha içmesem mi? Ha, ya üzüldüm ya açıkçası. Burada daha savaş yapacaktık biz bunlarla ama hepsi gitmiş, göç etmişler. Ben burada onları öldüreceğimi biliyorlar. Hepsi kaçmış baksanıza. Bu ne? Reinforced Iron Chest. Bunu alırım, evime koyarım ben ya. Güzel bir şeye benziyor. Oyun çöktü aslında ben videoya başlamadan önce. Acaba o yüzden mi gitti bunlar ya? Burası ne böyle? At koyma yeri mi? Aynen, burası atın yeri herhalde. Bakalım buradan torçları alayım. Aa bakın, printing press bulduk. Yani neydi bu, matbaa makinesi herhalde. Güzel güzel, bayağı güzel. Yine her zamanki gibi formumuzdayız. Ha, şuraya bir gideyim. Ya da dur bir dakika. Buradaki bütün her şeyi bitireyim bir. Ama bitmiş zaten, tamam. Şurası var sanırım. Aynen. Bunları almayacağım. Çünkü bayağı bir yemeğim oldu arkadaşlar. O yüzden almayacağım. Şimdi şuraya doğru bir gidelim bakalım. Oha, nasıl çıktım lan oradan ben? Güzel.
Bakalım bu chest'in içinde. Ha, buraya zaten geldik değil mi? Tamam. Buralara geldik. Şöyle. Buradan aşağı düştük. Güzel creeper var. Bakın nasıl tek atacağım ona şimdi. Atamadım lan, patladı. Aha, oraya sakın gitmeyeyim. Bir sürü item var orada gereksiz. Tamam, o zaman bu kalede bitti arkadaşlar ya. Bakayım. Aynen. Şunları almamışım lan. Tamam. Bu kaleden de o zaman artık gitmenin vakti geldi ama nasıl gideceğim biliyor musunuz? Şuraya bırakırsam bunu böyle aşağı doğru. Bak çok güzel bir şey yapacağım şimdi. Wow! Aa, yere vurduk. Yere vurdum kendimi. Bir dakika. Şimdi şuradan atlayacağım. Şuraya sıkacağım. Yapamadım lan, öldüm. Hii, gene XP'ler mi gitti yoksa? Evet ya. Of ya. XP'lerim gidiyor ya. Bir XP var. Basamam ki hiçbir şey. Lanet olsun dostum. Öf. Çok sinir bozucu bir durum şu XP'lerin gitmesi ölünce. Bunları koyacağım ya evime. Bakayım nereye koyayım bunu? Buraya koyayım mı? Aha vallahi koydum. Böyle bir süs eşyası. Ondan sonra ne yapsam bunu buraya koyayım. Değil mi? Vay, daha geniş bir chest. Güzel. Tamam. Ondan sonra başka ne yapsak? Bunları buraya koyayım. Şunları şuraya koyayım. Şunu şuraya alayım. Şimdi bir uyuyalım arkadaşlar önce. Uyuyalım. Bir dinlenelim. Ondan sonra bakarız. Bir şeyler yaparız. Şimdi benim şu sarı çantamın içinde ne vardı? Ya burada yemekler var, tamam. Hatta bunu da koyayım. Oha. 2.564'lük meşalemiz var. Bu bize bayağı uzun bir süre yeter. Artık şu kılıcı buraya bırakıyorum. Bunu değil. Bunu. Bunu bire al. Etlerim pişti mi? Oo, hepsi pişmiş. Şunlar da pişsin. Güzel. Şuraya yemeğimi bırakayım. Bunun içinde ne vardı? Maden. Bu madenlerin hepsini koyalım. Şunu da. Ya gerçekten bayağı bir madenimiz oldu. Bunlarla bir dahaki bölümlerde artık bir şeyler yapmaya başlamamız lazım. Çünkü bayağı maden oldu hani. Tamamdır. Oklarımızı da buna sağ klik tıklarsak, oh, 42 tane okumuz oldu. Harika. Şimdi benim birazcık level kasmam lazım. Çünkü ench basacağım ya. Onun için. Şimdi nereye gitsek acaba? Haritaya da bakıyorum. Ha, şuraya gideyim ben lan. Harbiden ha. Şuraya gideyim.
Şöyle dümdüz koşacağız. Şu tarafa doğru değil mi? Bir daha bakayım. Aynen o tarafa doğru gideceğiz. Şununla gidebilir miyim acaba? Hızlı hızlı bakayım. Niye kasıyor lan oyun? La oyun! Şşş! Alo! Neyse oraya gidip ben videoyu açayım. Arkadaşlar oraya gitmeden önce vazgeçtim. Burada bir kapı buldum ve şöyle bir bizim için çok kolay olacak bir dungeon buldum. Burasını hemen bitirelim. XP kasmak istiyorum çünkü. Ah be, keşke kırmasaydım. XP kasmak için. Onlarla savaşırdım. Bakın. İki kere vuruyoruz ve ölüyor. Burada bayağı bir XP kasmak istiyorum ben. Ama şu Creeper'ı kırayım ya. Patlatmasın ortalığı. Tamam, bunlar kalsın burada. Creeper patlatma sakın. Patlatma oğlum. Heh. Patlatacak sandım lan. Oo güzel güzel güzel. Yemek yiyeyim biraz. Hem burada tarlamızı büyütmek için iskelet kemiği kasarız. İskelet kemiği ne lan? Kemik kasarız. Hem de şu kılıcımıza falan enç basarız arkadaşlar. Buradaki şeyleri kırmayacağım yani. Bakın. Bir sürü zombi geliyor. Hatta bizim için bunlar çok kolay yani. Bakın görüyorsun. Nasıl ölüyor. Aha. Allah! Oğlum beni aşağı attınız. Aşağı attınız lan beni. Şerefsizler. Bir dakika abicim. Allah! Dur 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 dur. Abi ölücü. Burada ölmeyeyim ya. Burada ölmeyeyim abi, bir dakika. Abi öleceğim abicim. Öldüm lan. Oha. Arkadaşlar gene XP'ler gitti ya. Lanet olsun ya. Ama ben hızlı gitmenin yolunu buldum bakın. Böyle. Ondan sonra hop. Çok güzel. Hızlıca gidiyorum. Lanet olsun ya. Yine nereye düştüm? Lanet olsun adamım. Oha, dışarıdan nasıl bir ses geliyor ha öyle. Şimdi ben planları değiştirdim. Buradakileri kırarak gideceğiz. Çünkü bunları kırmadığımızda bizim üstümüze çıkıyor bunlar. Böyle XP yapacağız. Böyle bir 40 level falan olur mu burada herhalde? İnşallah. Ondan sonra eve gideceğim. Şu bovuma ve kılıcıma enç basacağım. Burada ölmemin tek nedeni beni aşağı atmaları yani. Başka bir nedeni yok. Aşağı attılar beni şerefsizler. İyi, buradaki chestlerin içinden iğrenç şeyler çıkıyor. Bakmaya bile gerek yok. Bak şimdi gene aşağı atıyorlar. Abi. Bir durun ya, bir durun. Lanet olsun size ya.
Öldünüz işte. Hepin. Aha bunlar beni... Niye canım azalıyor la bunlardan? Oğlum. Çık çık çık. Bunun aşağısında boss olması lazım. Güzel, kaybettiğimiz levelleri kolayca geri alabiliyoruz. Hatta aşağıda levellerim benim olması lazım. Bir dakika. Aha, zehirli örümceklerin yanına düşüyor. Evet, ölüm yerim burası ama levellerim yok maalesef. Güzel. 19 level oldu bile. Keşke enchant şeyimizi yanımıza alsaydık. Bu kadar mıydı? Başka yok mu lan? Hani boss nerede? Boss da yok. Neyse. Buradan sağa sola hiçbir yere gidilmiyor. Şimdi oradaki kapıdan geçeceğim ya. Ama oradaki kapıdan geçmeden önce ben bir gidip ench basmak istiyorum kılıçlarıma. Ve arkadaşlar oradaki kapı çok tehlikeli ya. Onu biliyor musunuz bilmiyorum ama. Yani eğer orada kaybolursak bir daha geri dönme şansımız var ama çok zor geri dönüş orada. Ama macera olsun diye gideceğim oraya. Hala zombi sesleri geliyor. Ha buradan geliyormuşlar. Aa boss zombi şey var. Boss örümcek var lan. Oha. Şuraya ölmüyor lan. Şuna bak. Lan senin bossluğundan ne olur oğlum sen? Aha öldü sanırım. Yo, boss ölmemiş. Şuraya bak. Şuraya bak. Bak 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 bak. Örümcek çıkartıyor içinden. Beni köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar tekrar. Öldü. İçinden de hiçbir şey çıkmadı lan. 23 level oldu. Başka da burada hiçbir şey kalmadı. Yukarı çıkıyorum ve oradaki kapıya doğru gidiyorum. Hazırsanız. Ama önce eve gideceğim ve ench basacağım. Evet, geri geldim. Allah, telefonum düştü. Ha, tamam. Şimdi ench basıyoruz. İlk önce kılıcımı güçlendireceğim arkadaşlar. Şimdi sharpness 3 basalım. Tamam mı? Ondan sonra smite basamıyor muyuz? Ha, ya bunu basıyoruz ya bunu basıyoruz, anladım. Sharpness basacağım. Sharpness, Fire Aspect basamıyorum. Şunu bastığımızda 15 levelimiz kalıyor. Looting basayım mı? Basmayacağım ya. Knockback basmayacağım. Fire Aspect olsun, bir tane olsun.
Ondan sonra Unbreaking var mı? O 2000. Unbreaking'de basmam lazım. Tamam, bas buraya. Kaç oldu? 2024. Tamam. 2024 arkadaşlar. Güzel oldu. Ama yayıma basamayacağım. Neyse. Neyse. Şimdi o zaman videoyu durdurmayacağım. Ve yürüyerek gideceğim. Bakın ben böyle gidiyorum. Şimdi mesela şu ayıya bir kere vuralım bakalım kaç vuracağız. Ya neden ölmedi bu? İki kere falan vurduk. Allah Allah. Tekte ölmesi lazımdı. İnşallah şuradan şöyle gidebilirim. Abicim. Bak şöyle. Bak şuraya atıyorsun. Gidemiyorum lan yerde. Neyse. O zaman koşa koşa gideyim. O kapı çok tehlikeli bir kapı. O kapıdan geçtikten sonra değişik diyarlara gidebilirim. Evet, geldim. Şöyle hızlı hızlı. Oha. Işınlandık resmen. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Oyun çökmez inşallah. Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Şunu atalım. Geçtim. Oh, evet bakın şu siyahlıklara değersek eğer, yani bazen bizi başka yerlere atabiliyor. Hukumu tutacağım elimde. Aşağı düşmemek için. Bakın buraya mesela dizmemiz lazım şunlardan. Gördünüz mü? Aşağı düşersek bir daha geri dönme şansımız çok az. Bu ne lan böyle? Çok değişik bir şey çıktı burada. Saddle'da alayım da sonra bulamayabilirim bir daha. Evet, buradan gidiyoruz. Ve dünyanın çok değişik yerlerinden çıkabiliriz arkadaşlar. Ne olur ne olmaz ben yine altıma şunlardan dizeceğim. Vay arkadaş ya. Şuraya bakar mısın? Ne kadar kapı ha. Arkadaşlar sağ kapı mı sol kapı mı? Bence sağ kapı. Aha, başka bir dünyaya. Başka bir yere geldim lan. Yo, yine aynı dünyaya geldim. Püh. Geri gidiyorum. Beğenmedim ben burasını. Bu kapıdan geçeceğim. Evet, değişik yerlere geldik. Bakalım. Ben burada chestlerin içinden güzel bir şey çıktığını görmedim ama. Bak mesela bizi şu an şaşırtıyor. Bakın burada bir şeyler var ama. Şuradan gideceğim. Abi vallahi çok değişik bir şey ya bu. Şuraya bakar mısın? Bak burada tuzak olabilir. Tuzak olabilir arkadaşlar.
Evet. Hangi kapıdan geçsem acaba? Şundan geçmek istiyorum. Bak bu tuzak işte bak, görüyor musun? Buna basarsam eğer. Bak gördün mü? Buradan bir şey çalışacaktı ve neyse gideyim ben geri de burada kötü şeyler olacak gibi hissediyorum. Tamam, buraya girdik. Burasını kapatalım şöyle önünü. Bu ne? Aha. Oo arkadaşlar. Aa, chest buldum. Püh. Bunun için mi? Vallahi şartları çek. Arkadaşlar çok kötü bir şey yaptım ben. Allah'tan kurtuldum ya. Aha bunlar beni atacak diğer dünyaya. Gitmem lazım. İşte o gördüğünüz şeyler beni şey yapacak arkadaşlar, atacak. Diğer dünyaya atacak beni. Oradan işte geri dönmesi çok zor. Eyvah. Nereye geldim lan ben? Ha tamam. Bunun da önünü kapatalım. Vay arkadaş ya. Ha tamam, burasının altı zaten varmış. Allah. Neyse 20 dakikada olmuş arkadaşlar. Buradan nereye geldim? Oyun mu dondu, ne oldu? Allah! Ne oluyor lan? Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben bir dahaki videoda artık bu nereye atarsa beni oradan başlatırım. Sürpriz olsun bakalım. Evet görüşürüz. Aha geldim. Nereye geldim ben? Suyun altında mıyım ben? Arkadaşlar ben neredeyim ya? Eyvah vallahi. Bakın nereye atmış beni. Neyse görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda.